Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü hikayenin ismi Es-Sa'lebu Tamma'u, Açgözlü Tilki. Es-Sa'lebu tilki, Et-Tamma'u ise aç gözlü demektir. Yalın hali tamma'undur. Asara buldu, sa'lebun cai'un, aç bir tilki buldu. Ala kadrin minel hubzi vel lahmi, ekmekten ve etten bir miktar buldu. Burayı Türkçe arkadaşlar bir miktar ekmek ve et buldu diye çeviriyoruz. Terekeha onları terk etti, yani bıraktı. Burada ha et ve ekmek kelimelerine geliyor arkadaşlar. Onları çoğul statüsünü almış. Arapçada akılsız varlıkların çoğulları dişi tekil sayıldığı için buraya ha zamirini koymuş. Terekeha onları bıraktı. Ba'dur ru'ati bazı çobanlar. Nereye bıraktı? Fi tecvifi şeceratin bir ağacın oyuğuna bıraktı. İlâ en ya'udu dönmelerine kadar, yani dönene kadar. Toparlarsak bu cümleleri, aç bir tilki bir miktar ekmek ve et buldu. Onları bazı çobanlar kendileri dönene kadar bir ağaç oyuğuna bırakmıştı. Vebtehece sevindi es-sa'lebu tilki bima o şeyle vecede buldu. Bima ile bağlarsak bu fiili bima vecede bulduğuyla veya bulduğu şeyle tilki sevindi. Vendesse sokuldu dâhilel fethati dayyikati dar deliğin içine sokuldu. Ve bişerahatin ve iştahla ete ala bitirdi. Et-ta'ami yemeği kullihi tümünü. Devam etmeden önce bu cümlelerdeki önemli noktaları açıklayalım. Asara fiili mudari hali ya'surudur. Ala harfi ceriyle gelir arkadaşlar. Bulmak demektir. Kadrin min bu bir kalıp ifadedir. Yalın hali kadrun mindir. Arkasında ala geldiği için kadrin şekline dönüşmüş. Bir miktar diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Minden sonra genelde bu şekilde kelimeler gelir. Kadrin minel hubzi vel lahmi gibi. Er-ru'ati kelimesi bunun yalın hali ru'atun çobanlar demektir. Tekili ra'in çoban anlamındadır. Ba'du ise bazı Türkçe'ye de geçmiş. Bazı veya biraz diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Burada bir isim tamlaması olduğu için ba'dur ru'ati bazı çobanlar. Tecvifi kelimesinin yalın hali tecvifun, çoğulu ise tecavifu oyuk demektir arkadaşlar. İbtehece fiilinin mudari hali yebtehicu sevinmek demektir.
İndesse fiili ise Türkçe tam karşılığı sokulmak, bir yere girmek anlamındadır. Mudarisi ise yendessudur. Bir şerahetin, bu yoğun kullanılan bir kelime. Şerahetun kelimesi normalde iştah demek. Başına bir geldiği zaman iştahla bir şerahetin diyoruz. Eta fiili, bunu biliyorsunuz. Asıl anlamı gelmek demektir. Ama ala harfi ceri ile beraber kullanılırsa bitirmek anlamı kazanmaktadır. Buradaki gibi. Devam ediyoruz. Velakinnehu fakat o indema arade isteyince neyi el huruce çıkmayı kâne idi gad intefeha şişmiş idi. Velem yaud artık olmadı kadiran kadir olmadı alen nefazi geçmeye minel fethati delikten geçmeye artık kadir olmadı. Burayı Türkçe'ye arkadaşlar yani velem yaud kadiran alen nefazi artık geçemedi diye çeviriyoruz. Minel fethati delikten. Fe ehaza başladı ye innu inliyor bağlarsak ehaza ile inlemeye başladı. Ve ye'vi ve ulumaya başladı. Ve yendubu ve ağıt yakmaya veya üzülmeye başladı. Neye? Haddehu ta'ise bahtsız veya mutsuz şansına. Bu kalıbı Türkçe'ye şanssızlığına diye çeviriyoruz. Ve tesadefe tesadüf oldu. En merra uğraması bihi ona. Sa'lebun aharu başka bir tilkinin ona uğraması tesadüf oldu. Burayı da Türkçe'ye tesadüfen ona başka bir tilki uğradı. Fese'elehu ve ona sordu. Amma o şeyi hadese oldu bağlarsak. Amma hadese olan şeyi lehu ona. Ve indema vakafa ala vakıf olunca hakikati emrihi işinin hakikatine gale dedi. Leyse değil. Emameke önünde var değil. Yani önünde yok. İlla ancak istisna en tentazira beklemen. Yani toparlarsak önünde beklemenden başka çare yok demek istiyor. Hatta ta ki tenkemişe sen küçülene kadar ila hacmike sabiki önceki boyutuna küçülene kadar ve tehruce ve çıkmana kadar. Burada atıf harfi V geldiği için sanki tehrucu fiilin arkasında hatta varmış gibi davranıyoruz ve onu da mensup yapmış sonunu. Ve tehruce çıkmana kadar bir yusrin kolayca. Yani önünde önceki boyutuna kadar küçülüp Kolayca çıkmandan başka çare yok diyor. Bu cümlelerdeki önemli noktalara bakalım. İntefeha fiili arkadaşlar, muzari hali yentefihu, şişmek demektir. Velem ya'ud, bu bir kalıptır. Önceki derslerde açıklamıştık. Artık olmadı veya artık değil diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Tabi önündeki kelime veya fiile bağlayarak. Yani burayı velem yaud artık olmadı, kadiran kadir olmadı. Alen nefadi geçmeye ve sadeleştirerek de artık geçemedi dedik. En nefadi arkadaşlar, nefeza fiilinden geliyor bu kelime. Bir yerden bir yere, bir taraftan bir tarafa geçmek demektir. Yani nüfuz etmek. Türkçe'ye geçen nüfuz kelimesi de buradan geliyor. Dolayısıyla buraya delikten geçmek dedik. Ye'innu fiili, bunun mazi hali enne mudarisi buradaki gibi ye'innu inlemek demektir. Ya'vi fiilinin mazisi ava mudarisi ya'vi ulumak demektir. Yendubu fiilinin mazi hali ise nedebedir. Mudarisi de yendubudur buradaki gibi. Ağıt yakmak veya üzülmek, ağlamak anlamlarına gelmektedir. Tesadefe fiili tesadüf olmak anlamında bir fiil. Mudari hali yetesadefu. Bunu da Türkçe'ye sadeleştirerek çeviriyoruz. Yani tesadefe en merre bihi, ona uğraması tesadüf oldu. Ama bunu Türkçe'ye tesadüfen ona uğradı diye çevirdik. Vakafa fiilinin asıl anlamı durmak demektir arkadaşlar. Ama ala harfi ceriyle gelirse bir şeye vakıf olmak, Türkçe'ye de geçmiş zaten, vakıf olmak demektir. Mudari hali yakifudur. Burada leyse değil, emameke önünde var değil dememizin sebebi, biliyorsunuz harfi cerler cümle başlarında, yani bu şekilde geldikleri zaman cümleye vardır anlamı katıyor. Bir de arkasında bunun olumsuzluk durumu olduğu için leyse emameke önünde var değil dedik. Yani önünde yok. Tenkemişe fiilinin madi hali inkemeşe. Mudarisi yenkemişu büzülmek, küçülmek demektir. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.